Merhaba.
Ee, sunucumuz burada. Merhaba arkadaşlar.
Kuzenim tanıtıyor bu sefer. Ay kardeşim.
Evet, bu ah, hep o hep kuzenimiz olduğu için öyle diyor. Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bir video çekeceğiz. Bu videoda sürpriz yumurta olacak. Sürpriz yumurtalarımız var. Hatta yumurtamızı abla döndürebilir miyiz? Yani evet.
Muzili var üstünde. Biraz zor yaptık.
Muzili onun içinde. Bir de size şunları göstermek istiyoruz arkadaşlar. Ben hemen vereyim. Getir diğerlerini. Evet arkadaşlar, burada bir sürü bir sürü cicibicilerimiz var.
Görünmüyor tabii ki de. Böyle.
Şu peçete sen al, ben vereyim. Bu üçüncü sezondan.
Üçüncü seriden milkshake gibi bir şey.
Yani evet.
Dondurmalı milkshake.
Bu da üçüncü sezondan. Bu da şekerleme.
Bu ikinci seriden.
Evet, bu da ikinci seriden.
Bu da ikinci seri.
Ee, şey vermedin ki.
Hadi başlayalım artık. Süre bitecek.
Aynen. Ee, arkadaşlar bu kadar. Bay bay.
Hadi bakalım. İlk ben soymaya başladım.
Of ama. Hayır, önce buraları soymayacaktık. Buralar.
Hayır, ilk yüzü. Hadi soy.
Tamam.
Sıra bende.
Ama de sen iki tane aldın.
Ops, düştü.
İki tane aldın. Tamam. Ee, çıkıyor çıkıyor çıktı.
Al orayı da. Dikkatli.
Gözler öyle soyulmaz idi.
Soydum bile, bana ne.
Ee. Düştü arkadaşlar.
En sonunda bana kalıyor.
Ben alayım ben.
Ama ben de.
Abi de sen aldın.
Tamam, al. Zaten şu bana kalıyor.
Evet, bu katmanda soyduğumuz çok güzel bir muzilimiz var. Her yer battıydı, farkında mısın? Evet, burayı da ben bana kalıyor.
Evet, sandığım göre Muzili çok eğlenceli bir insan. Şöyle
Hey, ben dedim. İdil, öyle şey yok.
kameradayız var.
<laughs>
Şurasını almayı unut.
Arkadaşlar.
Şurayı bir toparlayalım. İlk
Evet arkadaşlar, yumurtamız böyle. Ve açıyoruz.
Evet, açıyoruz.
Ben açacağım.
Tamam, başla. Kesin Minecraft'ta başlar demişim. Maviyle başlayalım şöyle.
Ama bu sepetin içine koymuşsun bunu. Mesela. Pardon arkadaşlar. İnşallah muzili çıkar. Oley! Bu kadar sevinmiştim.
Muzili çıktı.
Evet, e, yumurtamızda olan şey çıktı. Yumurtamızda çıkan muzilimiz. Hemen kenara koyalım onu. Ee, şey, şunları şöyle yapalım biz.
Tabii görünmüyor. Evet. Üst üste koymalıyız ama neyse.
Ee, tamam.
Ama burası gözükmüyor. Boş ver sonra.
Ar- şöyle yapalım arkadaşlar.
Evet, şöyle bunu açıyorum şimdi.
Sen sen bak.
Minecraft yumurtası.
Yumurta.
Evet, elmas e, neydi?
Steve.
Diamond'lı bir diamond setli bir Steve çıkıyor. Yani elmas.
İsmi Steve.
Elmas. Evet, Steve. Şöyle.
Arkadaşlar ben hemen şunu tanıtacağım o kadar. Bakın tıkla.
Evet, sıra bende, sıra bende, sıra bende, bende.
Hayır ben sadece öyle gösterdim bir de ya.
Tamam.
Budu. Sepet.
Bunu açacağını biliyordum.
Tabii ki de işte. O iki tane şeyimiz var. Cici bici aç şunu. Şunu al şunu. Cici bicilerimiz. Söyle. Sepetimizi o e, sepetimizi buraya koyalım. Hı. Evet. Ee, evet. Bu da çöp sepeti çöp. Hemen onu da koyayım. Bu da temizlik.
Ben de çöp çetesi açmak istiyorum. Yumurta da açmak istiyorum. Arasında kaldım. Bunu açacağım. Ah, düştü. İki tane çöp çetesi. Arkadaşlar bu kitap, bu da araba.
Arkadaşlar. Bakın yumurtalarımızın hepsi burada. Görmek isterseniz görebilirsiniz.
Tamam hadi hadi. Döktün.
Olsun.
Hadi.
Ee, şunu açayım. Hepsi arkadaşlar cici bici gibi bir şeyler. Bakın evet.
Aa, sınırlı sayıdan çıktı.
<laughs> Yiyy, ne kadar sevimli bilemezsiniz arkadaşlar. Asarı. Koy içine.
Bilemeyiz tabii ki.
İçine, içine koyalım. Ah, daha var. Temizlenmedi. Sınırlı sayıda çıkan bir mişek.
Evet, ben de sarıyla devam etmek istiyorum. Ee, evet, yeşil bir şey ve avokado çıktı bize. Şöyle temizleyelim.
O limon değil miydi?
Temizlemezsek olmaz. Avokado.
Limon zannediyorum.
Her neyse, devam edelim.
Ee, ben de sıra değil mi?
Evet, sen de. Hadi hadi.
Kırmızı, e, ben en, ilk başta ne açmıştım? Şey almıştım.
Mavi açmıştım ilk başta.
Aa, aa.
Mavi açmıştım be.
Hayır onu demiyorum. Aa içinden hiçbir şey çıkmadı.
<laughs> Poh çıkabiliyor arkadaşlar.
Aa. Hayır ama ya.
Aa, poh çıktı, poh çıktı.
Of. Ya.
Ece Naz çıktı.
Tamam.
Ece Naz.
Ben artık eh, bakıyorum var mı? Evet var arkadaşlar hepsinde. Ee, oh, arkadaşlar ben bunu çok istiyorum ya da. <laughs> Aç hadi aç.
Ne yapıyorsun be? Arkadaşlar bunu açtı.
<laughs>
Yalancı. Yalan söylüyor. Arkadaşlar bir videoda yüzümüzü gösterebiliriz.
Ama göstermedik.
Gösterebiliriz ama göstermek istiyoruz da.
Ben istemiyorum. Çünkü beni tan ama beni tanımalarını istemiyorum.
Ama ben gösterebilirim. Ayıp ediyorsun. İlk bir be bak bini geçen beğenme olursa biz göstereceğiz. Tamam, sıra bende, sıra bende.
Cici bici hayır.
Çek şu kolunu.
Olamaz.
Evet şöyle şu düştü. Her neyse şu böyle
Ben bunu açmak istemiyorum ama.
böyle.
Arkadaşlar ah, hamurdan bir şey çıktı. Hamurdan bir dosya gibi.
Evet şunu da ben açarım. Poh da çıkabilir. Ve gördüğünüz gibi. Arkadaşlar işte bu kadar şey çıkmış. Bay bay. Ee, beğenmeyi ve... Bir dakika.
Hayır bir dakika bir dakika. Ben...
Hadi çabuk yap.
Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere diğer videolarda. Bye. Takla attım arkadaşlar.